Bir dakika abi, arkamıza abi adam geldi. Abi adam geldi. Güzel. Hadi abi. Hadi abi. Abi. Bir dakika. Abi full iron set adam gençler. İnşallah alırız diyorum. Abi sen ciddi misin? Hadi abi. Hadi abi, öldük, öldük, öldük. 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 Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Anıl Aga ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ta Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Neydi map'in adı? Turbulence adlı map'teyiz. Umarım güzel bir oyun olur. Beni desteklemek ve mutlu etmek için de video like ve atmayı unutmayın diyorum gençler. Ve bugün de bir konu hakkında bahsedeceğim ama öncelikle 2 saniyenizi ayırıp bir video like patlaması gelse gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. İnşallah bu adamdan evvel işte bu güzel abi. Hemen hızlı hızlı gidelim arkadaşlar. Şunları da giyelim, az bir kendimize de gelelim yani. Bu arada uyuz oldum şu anda. İnşallah da adamlar da arkamızdan gelmez. Aman abi kolay gelsin. Tamam. Şu an gelmiyorlar. Bu konumuzdan da bahsedeceğim arkadaşlar ama öncelikle bir hızlı olmamız lazım. Çünkü elemanlar falan gelirse bizim için sıkıntı da olabilir yani. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika. Hemen bir kılıç bulursak süper olur bizim için ya. Gerçekten kılıç bulmamız bizim için çok önemli. Bu arada eleman da geliyor. Uyuz oldum. Şuraya keşke yakılıyor mu bilmiyorum açıkçası. Bir dakika, adam da geliyor mu? Güzel, gelmiyor eleman da. Süper. Burada abi sen ciddi misin ya? Ağlamak istiyorum şu an arkadaşlar. Gerçekten ağlamak istiyorum. Abi. Abi hayır. Uç. Hayır. Aa. Ölmedim. Abi ölmedim, bir dakika abi. Kaç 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 kaç. Ölmedim, süper süper. Ölmemem süper oldu. Bu arada ama tek kalbim var. Onu da uyuz oldum şu anda. Adam da kovalıyor. Abi niye kovalıyorsun beni ya? Ya o kadar adam var. Niye beni kovalıyorsun ki abi? Gerçekten beni niye kovalıyorsun? Elemanı yakarsak süper olur ama. Hemen şöyle. Tamam, süper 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 süper. Elemanı yaktık, çok iyi abi. Yan orada geber. Uyuz oldum çünkü. Hemen kaçalım abi. Valla dünyanın sonuna kaçalım. Belki de kılıcımız vardır da biz görmemişiz. Abi sen ciddi misin ya? Gerçekten şu an uyuz oldum. Patatesimizi de yiyelim arkadaşlar. Konumdan da basacağım. Uyuz oldum şu anda çünkü bayağı bir. Kılıç da bulmamız lazım çünkü. Şöyle gidelim yani arkadaşlar. Dediğim gibi konumdan da basacağım ama ilk öncelikle bir kılıç falan bulalım. Uyuz oldum. Eleman leş gibi target attı ya. Gerçekten ona buradan da sevgilerimi saygılarımı sunarım yani. Gerçekten ona bayağı bir uyuz oldum şu anda açıkçası. Şu yayımızı al abi. Mantar çorbamızı al abi. Ekmeğimizi, bifteğimizi şöyle koy. Güzel. Elmamızı da abi. Tamamdır, güzel. Ama bir kılıç bulursak bizim için daha da iyi olabilir yani arkadaşlar. Hemen şöyle karpuzumuzu da yiyelim. Şu taraftan gideceğim. Bakalım adam falan bulabilecek miyiz? Bir dakika, bir dakika.
Abi chest'te yok ki ya. Kılıç bulamıyoruz ya. Uyuz oldum. Şuradan şöyle gidelim. Abi bir dakika, uyuz oldum. Kılıç bulduk, süper. Tamam. Bunları da al abi. Güzel. Konum hakkında da bahsedeyim. Bir tane bir önceki Hunger Games bölümünde arkadaşlar, hani arkadaşı bir agamız şey yazmış yorumlara. Abi madem hani konulu Hunger Games çekiyorsun, şu konudan benim için bahseder misin falan demiş. Yani sizler de konulara güzel bir konu bulduysanız yani arkadaşlar yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Şey demiş arkadaşlar. Abi süper kahraman olsaydın hangisi olurdun, niye bir de demiş, hani hangisini tercih ederdin falan demiş. Arkadaşlar ben süper kahraman olsam açıkçası Spider-Man'i tercih ederdim. Neden Spider-Man'i tercih ederdim arkadaşlar? Çünkü ona farklı bir ilgim var açıkçası. Çünkü küçüklüğümde falan full onu izlerdim yani. Bayağı da bir sempatim var Spider-Man'e. Yani o yüzden Spider-Man olurdum arkadaşlar. Gerçekten ama Spider-Man'i de neden seviyorum? Hani bayağı sevdiğim bir süper kahraman açıkçası. Bir dakika abi, şu yayı da şöyle koy. Şunu da at abi, leş gibi itemler kaynamasın şuradan. Diamond'ımızı koy abi, 20 okumuz. Ya durumumuz idare eder yani. Biraz daha inşallah da gelişiriz diye diliyorum yani. Hemen şu tarlaya doğru gideceğim. İşte dediğim gibi arkadaşlar Spider-Man olurdum yani. Diğer süper kahramanları da seviyorum ama yani Spider-Man'e ilgim daha farklı yani. Sempatim daha farklı yani. Çünkü küçükken hani çizgi filmlerine, ilk sinema filmine mesela arkadaşlar Spider-Man'inkine gitmiştim. Hani hayatımda ilk sinema filmi Spider-Man falan olmuştu yani. Küçükken o kadar sinemayı falan sevmezdim çünkü. Hemen şunları da al abi. Güzel yani, durumumuz bayağı bir hani full aynı sete yakın yani, kafalık hariç. Güzel, taş kılıç da elemana atmış. Bizim için de daha iyi. Bir dakika abi, taş kılıç yok mu? Yanlış görmüşüm. Uyuz oldum şu anda. Şurada bir tier 2 diye vardı diye hatırlıyorum. Bir dakika abi, var diye hatırlıyorum. İnşallah yanılmam. Bakayım şurada da birisi ayakkabı atmış. Buraya gelmişler zaten, bu belli bir şey yani. Umarım da oyunu alırız diyorum yani. <sighs> Bir dakika abi, şuradan şöyle şunları al. Bu, bakalım adam falan gelmişse sıkıntı çünkü bizi kesebilir çünkü kılıcımız bayağı bir kötü. Bakayım kılıç falan yapabiliyor muyuz? Aynen yapabiliyoruz, güzel. Bir Iron Sword falan yapabiliyoruz kendimize. Bu bizim için de çok da iyi, çok da güzel olacak arkadaşlar. Dediğim gibi yani Spider-Man'i seviyorum yani. Diğer kahramanları da seviyorum. Mesela Kaptan Amerika olsun, Hulk olsun, X-Men falan olsun, yani Superman olsun, Batman olsun. Hani diğer süper kahramanları da seviyorum yani. Sevmiyorum da değil. Thor olsun falan yani. Bir dakika, şu çöpleri de at abi, leş gibi çöp kaynıyor envanterimizde. Şu tepede de chest var diye hatırlıyorum. Umarım da yanılmam yani. Bir dakika abi, uyuz oldum. Bir dakika, bir dakika. Sakin, sakin, sakin. Arkadaşlar burada Facebook sayfamızın linkini de bulabilirsiniz. Yani güzel paylaşımlar var. Hani videolarımı falan paylaşıyorum yani. Oradan da haberdar falan olabilirsiniz. Hani konuşuyoruz falan yani. Gerçekten güzel bir Facebook sayfamız oldu. Hani gerçekten takip etmeyi de unutmayın diyorum gençler. Beni de çok mutlu etmiş olursunuz. Aynı şekilde Instagram hesabımın da linkini de bulabilirsiniz açıklamada arkadaşlar. Onu da takip edersiniz. Gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz beni.
Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. İnşallah adam falan da çıkmaz önümüzde. Yoksa bizim için sıkıntı olur yani. Bu arada ta ilerideki herifi gördüm. Aslında onu kesebilir miyiz ya? Hani durum olarak ondan daha iyiyim yani. Bir kafalığı daha iyi bize göre. Ama inşallah da keseriz diye ümit ediyorum yani arkadaşlar. Hemen şu kurabiyemizi de koyalım abi şöyle. Tamamdır abi, güzel. Durumumuz da güzel yani. Dediğim gibi arkadaşlar yani o yüzden Spider-Man'i tercih ederdim. Bir dakika şu adamı bir keselim. Adam nereye gitti ya? Gördünüz mü arkadaşlar? Ben şu an göremedim çünkü. Bir dakika abi, şu an arıyorum da bulamıyorum. Bu arada 5. falan denemem açıkçası. Hep internetten dolayı öldüm yani arkadaşlar. Zaten videonun başına unutmazsam videonun başına da koyacağım arkadaşlar. Gerçekten <laughs> bayağı bir sinirlendim çünkü ölmeden de. Şu kurabiyemizi diyelim abi. Bir F3'e patlatmak istiyorum. Ta adam orada. Abi ikili tim mi? Bir dakika, emin olamadım. Abi ortada kapışma var. Ortada kapışma var. Clean up'a geç kaldık ya. Gerçekten <laughs> clean up'a şu an geç kaldık arkadaşlar. Bir dakika abi, şöyle gideceğim. Şöyle gideceğim yani. İnşallah ortadaki elemanı da alırım diyorum. O bayağı bir güçlenmiştir zaten ama bir deneyeceğim şansım arkadaşlar. Bir dakika hemen şöyle gidelim. Bir arkamızdan da bakalım, sanki fazladan bir çimen sesi falan duydum gibi geldi. Adam hemen tüymüş buradan ya. Uyuz oldum şu an herife. Bir dakika F3'e patlatacağım tekrardan. Abi adam falan göremiyorum şu an. Eleman herhalde direkt uçmuş yani, adamı öldürdükten sonra direkt uçmuş yani, ben de olsam ben de aynısını yapardım. Burada da ona hak veriyorum. Burada 5 kişi kalmış. Umarım da oyunu alırım diyorum ya. Hani gerçekten <laughs> bayağı bir uyuz oldum çünkü yani bundan 5 deneme evvel hani bir tane de hacker geldi arkadaşlar. Gerçekten şu MCSG şu hackerları da gerçekten bitirse yani gerçekten süper bir server olacak gerçekten. Abi bir dakika, bir F3A yapacağım. Adam full iron set. Ayakkabısı hariç full iron set zaten. Ortaya doğru gidiyor. Onu da bir alalım ya. Aslında bir oltamız da yok ki. Olta olsa gerçekten olta olsa bayağı bir iyi olur. Abi adam Diamond Sword. Umarım da adam alırım diyorum yani gençler. Bir arkacılık yaparsak süper olur yani. Abi reis kaçıyor. Bir abi hadi. Hadi be, hiç boşuna şey yapmayacağım yani. Set olarak değil, kılıç olarak da zaten bize tek atar yani. Onu da inşallah ve deathmatch'te keseriz diye ümit ediyorum. Abi bakayım da, bende de bir tane diamond var aslında. Bir tane diamond bulursak bizim için çok da iyi olur. Şu elemanı keselim ya. Şuradaki iron seti keselim. O iron seti kesersek süper olur bizim için. Ya abi şurada da bir adam var. Neymiş adı? Donor Quantum. Aslında bu elemanla team falan olabilir miyiz ya? Gerçi ben team olmayı pek sevmiyorum açıkçası. Şu adam da korkuyormuş. Bir dakika abi, okumuz da var. Bir dakika bir dakika. Şu abi lütfen lütfen kimse gelmesin çünkü bayağı bir uyuz olurum açıkçası. Şöyle gideceğim arkadaşlar. En son ne diyordum? Facebook linkimizin de açıklamada bulabilirsiniz diyordum. Adam çoktan helikopteri ele geçirmiş.
Uyuz oldum şu an adama da. Gerçekten uyuz oldum yani. Şuradaydı deminki eleman da bir dakika F3A yapacağım arkadaşlar, bir dakika. Abi ikili tim mi yoksa kovalıyorlar mı birbirine pek anlayamadım. Abi ikili timse yandık yani. Gerçekten arkadaşlar yandık. Deathmatch'te ikili timle de kalmak istemem açıkçası. Abi gerçekten ikili tim miydi o ya? Abi ya kovalıyor ya da harbi ikili tim yani. Anlayacağız birazdan arkadaşlar. Umarım da ikili tim olmazlar diye ümit ediyorum yani. Abi inşallah da harbi diyorum arkadaşlar, bayağı bir sıkıntılı olur benim için. Abi kesti, güzel. Bu arada 3 kişi kalmış. Bu arada ben seslerden hava durumunu kapatmışım. Uyuz oldum şu anda. Tamam, artık şimşek seslerini de duyabiliriz. Bu arada Deathmatch de başlıyor. Umarım da oyunu alırım diyorum ya. Gerçekten bayağı bir sıkıntılı olacak benim için. Biliyorsunuz 3 kişi Deathmatch başlıyor. İnşallah da harbi oyunu alırım diyorum. Bayağı bir sıkıntılı olacak çünkü Deathmatch, elemanların durumu da iyi. Aslında benim de fena değil de demir kılıç çünkü ya. Adamlar böyle full iron set falan, hani golden apple falan varsa zaten yandık yani. <laughs> Onu da buradan da söyleyeyim açıkçası. Umarım da oyunu da alırım diyorum. Şu chest'e de son kez şu chest'e de bakayım. Bayağı bizim için de sıkıntılı olmasın çünkü bir olta falan tutturursak hani olta bayağı benim için önemli. Hani oltayı da çok sık kullanan birisiyim yani. Şu karpuzumuzu da koyalım abi. Hazırım yani şu an deathmatch'e hazırım. 10 saniye falan kaldı. Ne güzel su sesi geliyor ya. Şöyle bir huzur bulalım. Evet. 3, 2, 1. Hadi bakalım ne olacak. Umarım da şu elemanla da bir team olursak çok da iyi olur. Mini Girl Games. Güvenmiyorum ama hani bizim için de sıkıntılı olmasın. Şu eleman 2, 1. Hemen şöyle oku atalım. Hemen kaç abi. Kaç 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 kaç. Süper abi, kaçalım. Hani sıkıntı olmasın bizim için. Taktik de yapmaya çalışıyorum çünkü elemanlar sıkıntılı olmasın. Abi gelme. Abi niye geliyorsun? Bu teamiz zaten. Adam Golden Apple'daymış. Güzel. Tim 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 tim. Güzel, adam gelme abi. Şöyle bir ok atalım. Abi ok atamadım. Vurduk buradan, süper. Elemanı buradan oklamamız süper oldu. Abi hadi şöyle bir dakika. Güzel okladık. Kaç abi, oku da alalım yani. Slash bir dakika abi, slash fiximizi de yapalım çünkü sıkıntı olmasın. Kapışın abi, kapışın abi ablalar. Hemen şöyle bir dakika. Hemen şöyle abi, kapışın kapışın kapışın. Çok iyi. Ben de burada kalayım. Benim için daha iyi de olur. Adam yanıyor. Hemen şöyle bir dakika. Adam bize vurmasın. Ops, aman abi. Tamam, sakin ol, sakin ol abi. Dalmıyor. Adamı da buradan da tebrik ediyorum. Yani dalmadığı için de teşekkür ediyorum. Abi 2 dakika kaldı. Bir kapışın da bir clean up atalım biz de. Yani bizim için de çok da iyi olur yani. Hadi abi şu elemanı da hadi şöyle bir abi, adam bir okladı, 2 canım gitti ya. Şu eti diyelim abi. Açıkçası bizim şu Mine Girl'e güveniyorum yani şu anda. Abi hadi.
Hadi bir kapışın da bir clean up atayım ya. Gerçekten baydınız çünkü. Şöyle kaçalım abi. Abi uyuz oldum. Dalma, sakın dalma. Adamsın abi sen. Sen adamın dibisin. Bu arada arada bir drop falan giriyor. Baya bir uyuz oldum açıkçası. Abi adam gelmese daha iyi olur bizim için. Adam dalmıyor. Hani onu da buradan da tebrik ediyorum açıkçası. Dalmaması benim de iyi yani. Bir dakika abi, uyuz oldum. Tim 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 tim. Güzel, adamla da team iyi olduk yani. Güvendim şu an açıkçası adama. Buradan da onu tebrik ediyorum yani. Bu zamanda bulunmaz yani. Geliyorum abi, dayan. Geliyorum abi. Bir dakika abi, sakin ol, sakin ol. Çarpıl orada. Çarpıl orada. Evet, çarpıl orada. Evet abi, ben de çarpalım. Çarpıl, koş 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 koş. Evet abi, çarpıl orada. Sen orada çarpılmaya devam et. Hadi çarpıl abi. Niye çarpılmadın? Uyuz oldum şu anda. Evet. Zeus amca çarp onu. Zeus amca çarp onu ve Katniss ve GG'mizi de koyalım arkadaşlar. Dediğim gibi bu konu hakkında da bahsettim arkadaşlar. Daha fazla böyle Hunger Games videolarının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like ve yorum atmayı unutmayın diyorum gençler. Bir sonraki Hunger Games videolarında da görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Like ve yorum atmayı unutmayın diyorum gençler. Abone de olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere ve bay bay. Görüşmek üzere, sizleri seviyorum.